Atakan. Arabayı getir.
Nereden?
Neyi nereden? Nereye koyduysan oradan.
Arabayı ben buraya koydum abi.
He?
Sen niye bizim arkamıza geldin lan?
Dayanamadım geldim.
Ne demek dayanamadım oğlum? Kızı niye bıraktın burada? Araba nerede lan?
Yok.
Nasıl yok?
Kızı almışlar ya.
Nasıl?
Üstünüzü değiştirin.
Tamam baba.
Üstünüzü değiştir. Nasıl yani baba?
Çocuklar babamı duymadınız mı? Neyi bekliyoruz, neyi?
Ya böyle saçma şey mi olur ya?
Oktay abiminkiler anca olur bana. Sevil yengeyi ben giymem, Atakan giysin Sevil yengeyi.
Ya ben niye giyeyim sizin kıyafetinizi?
Herkes haddini bilecek.
Birbirimizin kıyafetlerini mi giymeliyiz baba? Ne yapmalıyız?
Serhan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne oldunuz siz ya? Giyin. Bu Begüm'ün telefonu ezberinde mi?
Ezberimde baba.
Sen ne yapıyorsun?
Çıkarınca Oktay abi.
Yahu Allah Allah, haydi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Zafer, hayırdır ne oldu?
Düştük abi.
Nasıl düştün?
Çok kötü düştük. Telefon nerede? Telefonu kullan abi.
Orada telefon. Al, ıslak mendil vereyim.
He ver ver. Al abi. Tamam başka.
Alo Begüm. Begüm ne yaptın? Anamızı siktin sen bizim. Aa, kurban olayım atla gel. Neredesin sen şu anda? Ne? Da arabaya atlamış gitmiş bu ya. Begüm bak şimdi. Gelin beni babamdan isteyin diyor. Yavrum biz burada yaşam mücadelesi veriyoruz. Bunun sırası mı şimdi?
Abi böyle bir durumda bu ne kadar doğru?
Senin sığır kardeşin sırtırtmasını bekledik, bunu mu bekleyemeyeceğiz diyor.
Nasıl?
Senin sığır kardeşin sırtırtmasını bekledik, bunu mu bekleyemeyeceğiz diyor.
Hı?
Sus be! Benim anam babam yok mu diyor. Çöp kovası ki beni oradan oraya götürdünüz diyor. Haklı gibi. Begüm, biz üstümüzü nasıl değiştirelim? Büfedeyiz şu an biz ya. Pasaportlarınızı yakarım diyor.
Pasaportları yakmasın.
Yengeciğim yakışıyor mu sana bizi bu şekilde tehdit ediyorsunuz? Olacak iş mi bu? Beni diyor minibüste diyor sik gibi... Beni diyor minibüste diyor sik gibi beklettiniz diyor. Ne biçim insanlarsınız siz be diyor. Yuh be diyor. Evet.
Sevil yengem minibüste çok doğru şeyler söylemiş. Diyor ki bu iş diyor ya böyle olacaksa olacak ya da olmuyorsa sizin de olmaması gibisine bir yerlere bağladı. Evet.
Sen ne dedin ya bu kıza, ne dedin?
Ya ne diyeceğim ben ona ya? Bir ablası olarak nasihat verdim ona. Kadın kadına konuştuk.
Ya sen ne karışıyorsun yenge bu işe ya?
Ya kadın kadına konuştuk işte, ne var bunda ya? Ya Serhat benim çektiklerimi biliyor musun? Kafamda 10 tane adam. Ben hiç yaşayabiliyor muyum kadınlığımı?
Bir gün sabret ya. Bir gün sonra yaşa kadınlığını, ne olacak ya?
Yengeciğim vermek zorundayım.
Ya ablacığım ya ama şimdi oldu baba. Oldu mu şimdi bu abla ya? Sinirlerim bozuldu. Ya gel şimdi bir sakinleşelim. Gel bir sakinleşelim. Bak burada Serhan üstüme saldırmaya başladı. Ya ben böyle mi söyledim ya? Böyle bir şey der miyim? Ya Allah, arabayı yakacağım diyor ya.
Arabayı yakmasın. Hayır.
Ay sulu.
Yenge şimdi sığır derken...
Zafer. Zafer kapat o telefonu. Kapat.
Ben hastayım ya.
Haydi toparlan haydi.
Hadi.
Ah, buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk efendim. Kusura bakmayın biraz ani oldu tabii.
Ya yani bir şey de hazırlayamadık, fırsat bulamadık. Kusura bakmayın.
Buyurun, buyurun. Böyle şöyle.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, bazı şeyler aceleye gelmez. Fakat bu acele tabii çünkü insanların saadet... Oğlum birazcık açığa çıktı da yani.
Şey yaptım.
Sağ olun. Beni bir çekin. Sevil şu.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. İyiyiz, iyiyiz. Çocuğum hadi buyurun. Ay.
Şimdi bir dakika.
Salona geçelim.
Al da eşi orada sende kaldı.
Canım sen istersen önden yolu göster.
Yahu ne yapıyorsunuz abi? Beni bir alın şuradan.
Tamam. Bakın siz isterseniz onları vestiyere bırakın.
Kimse kıpırdamasın, kimse kıpırdamasın. Sevil, terlik dağıt yavrum.
Bir kapıyı kapatayım da.
Abi. Kıpırdama, kıpırdama. Bana iki sol... Kıpırdama, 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 kıpırdama. Teker teker, teker teker.
Baba benim iki tane sol var elimde.
Sus konuşma şimdi.
Eşini bulamadım.
Dur. Şimdi sen şunu tut bir.
Tamam.
Ben de.
İçeride giyersiniz.
Montu parçaladım.
Buyurun.
Ha, yok yok.
Tamam, siz buyurun.
Buyurun.
Siz de hadi gelin, gelin, gelin böyle buyurun, buyurun böyle teker teker. Buyurun şöyle.
Var al.
Zafer. Baba. Öyle olmaz oğlum.
O kalabalıkta hengame de kaybettim ben kaza.
Ay. Ya kardeşim ben kargaşada tek terlik giydim de öbür tekine bir baksana be abicim hadi be. Sana zahmet.
Nihayet diyelim mi? Neydi oradaki değil mi?
Sormayın, sormayın. Biz de biraz ihtiyatlı giyinmişiz.
Ya aslında bu aralar havalar da bayağı iyi de siz niye böyle giyindiniz?
Şimdi efendim şöyle bir söz vardır. Sen önünü kış tut, yaz çıkarsa bahtına, bizimkisi de o hesap işte.
Nasılsınız? İyisiniz. Sağlık, sıhhat.
Hamdolsun, hamdolsun. İşte çocuklarımızın iyiliği için didinip duruyoruz. <laughs>
Maşallah efendim. Ormancı da olmuyor.
Siz Serdar'ın kardeşlerisiniz.
Hayır, Serdar bizim liseden bir arkadaşımızdır.
Onu mu diyor? Serhan'ı karıştırdı, onu demiyor.
Biz kardeşleriyiz efendim kendilerinin.
Ay eviniz de ne kadar güzelmiş, bayıldım. Tam böyle bir sıcak yuva şıklığında, değil mi?
Şık bir yuva şeklinde.
Evet, gerçekten çok da iyi ısınıyor.
Yok abi, biz kalınız.
Beyefendi siz ne işle meşguldünüz?
Oğlum o nasıl bir hadsizlik?
Aa, estağfurullah, estağfurullah. Çocuk şey etmiş. <laughs>
Ben izninizle önce biraz ailemizden bahsedeyim.
Ailemiz birçok yönden bakıldığında diğer ailelere de nazaran konuşuyorum. Gerek birbirine olan kenetlenmiş yapısıyla, sımsıkı ilişkileriyle yani günümüz toplumunda her zaman...
Zafer, istersen babam anlatsın.
Tabii tabii.
Müzik geliyor.
Bizim oğlan böyle Arya dinlemeyi falan çok seviyor. Biz de işte ailemizin imkanlarının el verdiği ölçüde ona böyle destek olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel.
Ne kadar güzel. Biz de yabancısı değiliz Arya'nın.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum evlatlarımız birbirlerini tanımışlar, görüşmüşler, sevişmişler. Tabii bizim zamanımızdaki gibi olmuyor şimdi. Her şey çok hızlı cereyan ediyor. Biz Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in kavliyle kızımız Begüm'ü, oğlumuz Serhan'ı istiyoruz efendim.
Vallahi ne diyeyim. Ne iş yapıyorsun oğlum?
Burada efendim.
Orada mı ha?
Ben efendim. Biz restorancıyız efendim, restorancı.
Efendim kesin duymuşsunuzdur. Anadolu Tat 1071. Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, 1071, 1071 diye de bir jingle'ımız var akılda kalması açısından.
Serbest.
Vallahi şimdi <laughs> ne diyeyim ben? Aslında Begüm kızımıza sormalı. Kızım sen ne diyorsun?
Babacığım siz nasıl uygun görürseniz.
Canım benim. <laughs> Kızım ben yani biz annenle beraber biz senin mutluluğun için çalışıyoruz. Peki madem öyle, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
O zaman müsaadenizi isteyelim. Begüm hazırsan sen de eşyalarını al, hadi gidelim.
Aa, ne oluyor şimdi? Nereye gidiyorsunuz Begüm?
Şey efendim, bizim helikopter var sabah 8'de. Bizi alıp Karadeniz açıklarında bir tankere bırakacak. Oradan da dosdoğru Odessa limanına geçeceğiz. Sonrası meçhul tabii. Henüz bir plan yapmadık. Ama bizim toplamda 8 saatimiz var. Yani buradan bir an önce gitmek lazım gelir.
İlhami.
Buyur abi.
Oturalım mı?
Olur abi, oturalım.
Oturalım.
Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ne helikopteri ne? Kızım Begüm ne oluyor? Ne bu? Bir şey söyle, anlatır mısın? Ne? Hayır kızım, yani şimdi eğer sen bana babacığım sen bir meşe palamudusun demek istiyorsan...
Estağfurullah.
Estağfurullah. Hayır yani bunu bu kadar zahmete girmene gerek yoktu. Geçer karşıma söylerdin bunu değil mi? Ha yok eğer yediğin haltın farkındaysan ve bunu sırf bizi oyalamak için böyle ayaküstü bir şeyler yapmaya çalışıyorsan... O zaman ben de sana derim ki ben hayır, ben böyle bir şeye onay vermiyorum derim. Haksız mıyım beyefendi?
Haklısınız.
Ayrıca ben sana bir de baba nasihati vereyim. Acele bir ağaçtır, meyvesi de pişmanlıktır. Anladın mı kızım?
Anladım baba.
Hayır anlamadın. Buradaki kimse de anlamadı. Eğer anlasalardı bu beyefendiler bu işi bu kadar aceleye getirmezlerdi.
Hayır bunda anlaşılmayacak bir şey de yok yani. Acele ağaçsa ağacın meyvesi olur zaten. Meyvesi de pişmanlık. Aceleden pişmanlık doğar manasında bir şey, söz.
Ben bu işe razı değilim. O kadar. Eğer sen gene de babamı çiğner geçerim dersen o da senin bileceğin iş. O kadar.
Aman efendim ne biçim konuşuyorsunuz siz ya?
<clears throat> Beyefendi biz baş başa iki baba bir kenarda konuşalım. Ben izah edeceğim efendim. Lütfedin lütfen. Lütfen. Lütfen.
Tövbe yarabbim. Hayır yani bana şimdi helikopter helikopter diyor.
Evet.
Vaktim yok diyor, şey yapıyorlar.
Buyurun. Şimdi...
Baba nasıl ikna ettin sen adamı ya?
Alper Bey demek ki kalabalık içerisinde geriliyor. Yoksa birebir de gayet makul biri belli.
He aynı aynı. Zaten çok plastik ve yapmacık bir öfkeyle karşı çıkmadı mı kızın kaçırmasına?
Ne diyorsunuz?
He, yok bir şey.
Yok yok bir şey.